Why do fireflies have to die so soon?
1988 yapımı bu animasyon, bugüne kadar çekilen en sarsıcı drama olarak kabul edilir. Çekilmiş en iyi savaş karşıtı yapımdır. Eleştirmenlere göre ateş böceklerinin mezarını tüm dünya seyretseydi, dünyadaki savaşların yarısı yapılmamış olurdu. Bu çarpıcı anime bir özürdür. Animasyon tarihçisi Ernest Rister, yapımı Steven Spielberg'ün Schindler'in Listesi'yle karşılaştırarak gördüğü en içten ve yakıcı film olarak tanımlar. 89 dakikalık yapım başından itibaren içinize işlemeye başlar. Gözyaşlarınızı tutamazsınız. Adınızı koyamadığınız bir karanlık gelip içinize yerleştiğinde dramanın büyük bir kısmında aydınlığı sağlayan ateş böceklerini arar gözünüz. Animenin müzikleri sizi alıp oraya götürür. Yağmalanan, bombalanan o şehre, o göl kıyısına. Filmin en büyük başarılarından biri de savaşın genel negatif etkilerinden sıyrılıp bunu iki kardeşin gözünden tüm tabloyu anlatabilmesiyle açıklanabilir. Koca bir şehrin yıkımından ziyade savaş insan yıkımıdır nihayetinde. Şehirler yeniden kurulabilir belki ama 5 yaşında bir kız çocuğu açlıktan öldüğünde o beden yeniden inşa edilemez. Verilen mesaj nettir. Küçük bir çocuğa bu yıkımı anlatamazsınız. Seita, kardeşi için yemek çalarken yakalanıp dövüldüğünde ve gururu parça parça olduğunda kardeşine rağmen dayanamayıp ağlar. Setsuko ise onun ağlamasını sadece görünen yaralarının acımasına bağlayabilir. Çünkü hiçbir çocuk içinizdeki yaraların daha çok acıttığını bilemez. Bombardıman uçakları bir şehri bombalar. Onlar atarken bombalarını küçücüktür şehir gökyüzünden, görmez bombasının düştüğü yeri. Görevidir. Savaştır adı. Açlık ve ölüm sadece kazançtır.
Peki ya bunu küçük bir çocuğa anlatmayı denesenize. Hadi yapın. Açlığın öldürebileceğini anlatın ona. Evsizliğin üşütebileceğini. Ona ölümün ne kadar kolay olabileceğini anlatın. Ben anlatamazdım sanırım. Bu yapımın eşliğinde anlatın ona ve izleyin. Eğer hala görmediyseniz yanınıza küçük meyveli şekerler alın. Eğer boğazınızdan geçerse. Barış içinde kalın.